Dinimiz ister sıdk ile hizmet. Dinimiz ister sıdk ile hizmet. Anamız vatan, babamız millet. Anamız vatan, babamız millet. Vatanı mamur eyle ya Rabbi. Vatanı mamur eyle ya Rabbi. Milleti mesrur eyle ya Rabbi.
Aslanlarım benim. Haydi ya Allah bismillah diyeceğiz birazdan.
Sancağın tevhid, bayrağın hilal. Sancağın tevhid, bayrağın hilal. Birisi yeşil, ötekisi al. Birisi yeşil, ötekisi al. İslam'a acı, düşmandan öc al. İslam'a acı, düşmandan öc al. İslam'ı abad eyle ya Rabbi. İslam'ı abad eyle ya Rabbi. Düşmanı berbat eyle ya Rabbi. Düşmanı berbat eyle ya Rabbi. Din ile yurt için oldular şehit.
Allah Allah. Duamızı ediyoruz abi, öyle kaldırıyoruz.
Ocağı tütsün, sönmesin ümit.
Arkadaşlar.
Şehidi mahzun etme ya Rabbi. Şehidi mahzun etme ya Rabbi. Soyunu zebun etme ya Rabbi. Soyunu zebun etme ya Rabbi. Kumandan zabit babaları.